Ne kadar da masum görünüyor. Sen yapmış olabilir misin? Kafamı karıştırıyorsun.
Ne oluyor ya?
Birisi o ilacı çantama koyarak bana tuzak kurdu ve ben onu bulacağım.
Sana kalmadan ben bulacağım, merak etme.
Şimdi bu eve bir şekilde zehir sokulmuş.
Niye sürekli gerginsin? Sanki uzun zamandır tanışıyormuşuz da sana eskiden çok kötü şeyler yapmışım gibi davranıyorsun.
Bu anlaşmaya fazla anlam yüklemesin iyi olur. Şirket, konak, evlilik. Bunların hepsi ticari bir mal değerinde benim için.
Sanki bütün o sert sözler, nefret dolu bakışlar ona değil de bir başkasına aitmiş gibi. Şirketi alıp sözleşmeyi imzalarken pek havalıydın.
Sen o gün şirketi kaybederken benim havama odaklandın yani.
Beni boğmaya çalışıyordu.
Senin bir damla gözyaşına o kızı kurban ederim ben.
Ne yapıyorsunuz?
Ateşi avucunun içine alıp bu işten sıyrılacağını mı sandın ha? Dua etsin ki zehri az koydum.